Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz gündem sıcak. Suriye'de rejim düştü ve ülke muhaliflerin kontrolüne geçti. Herkesin bildiği şeylerle sizi meşgul etmek istemiyorum. Bu yüzden her yerde söylenen 61 yıllık Baas rejimi ve 53 yıllık Esad ailesi hanedanına değinip bu konuda tanımsız yapılan açıklamaların anlaşılmasını sağlamak istiyorum. Her yerde Baas, Baas diyorlar. Peki nedir bu Baas? Önce ondan bahsedelim. Daha sonra da Esad ailesiyle ilişkisini açıklayacağım. Arkadaşlar Baas diriliş anlamına geliyor. Aslında bir parti olarak hayata geçiriliyor. Baas Partisi 7 Nisan 1942'de Michel Eflak, Selahattin el-Bitar ve Zeki el-Arzusi'nin öncülüğünde Şam'da kuruluyor. Partinin bugünkü adı ise Hizb el-Bat el-Arabi el-İştiraki, yani Arap Sosyalist Diriliş Partisi. İlk başta Baas Partisi ulusun birliği ve özgürlüğü için Arap vatanı içinde mücadele etme hedefiyle ortaya çıkıyor arkadaşlar. Parti manifestosu sınıf çatışması teorisine de karşı çıkıyor. Ancak büyük endüstrilerin millileştirilmesini, işçilerin sendikalaşmasını ve toprak reformunu savunuyordu. 1952'de Ekrem Havrani'nin Arap Sosyalist Partisi ile birleşerek Arap Sosyalist Baas Partisi adını almıştır. Bunu da öğrenelim. Bu birleşme Suriye siyasetinde önemli bir güç merkezi oluşturdu. Özellikle 1954'te Suriye'de demokrasiye geçildiğinde parti 142 sandalyeli parlamentoda 22 sandalye kazanarak ikinci büyük parti oldu. Baas Partisi'nin temel ideolojisi kavram üzerine kuruluydu. Arap milliyetçiliği, sosyalizm ve sekülerizm. 8 Mart 1963'te gerçekleştirilen askeri darbe Suriye'de Baas Partisi iktidarının da başlangıcı oldu arkadaşlar. O yüzden 61 yıllık Baas rejimi deniyor. Darbeyi düzenleyen gizli askeri komite 5 subaydan oluşuyordu. Bunlar Muhammed Ümran, Salah Cedid, Hafız Esad, Ahmet El-Mir ve Abdülkerim El-Cundi. Darbenin ardından yaklaşık 400 kişi öldürülüyor arkadaşlar. Bu süreç Baas Partisi'nin Suriye ve Irak bölgesel şubeleri arasında da kalıcı bir bölünme yaratıyor. 1966'da gerçekleşen ikinci darbe partinin geleneksel liderlerinin yani Eflak ve Bitar'ı tasfiye ediyor ve Salah Cedid liderliğindeki radikal sol kanadı iktidara getiriyor. Cedid döneminde Suriye tarihinin en radikal yönetimi iş başına geçiyor arkadaşlar. Büyük işletmeler, bankalar ve geniş tarım arazileri de millileştiriliyor. Bu yeni neo-Baasçı iktidar sosyalist devrimin gerçekleştirilmesi için öncü bir örgüt yaratmayı savunuyordu.
Bu öncü örgüt Baas Partisi olacak, sınıf mücadelesini yürütecek ve geleneksel Suriye ekonomik elitlerine yani büyük toprak sahipleri, sanayiciler ve burjuvaziye karşı mücadele edecekti. 1970'lere gelindiğinde tarım arazilerinin %85'i topraksız köylülere ve kiracı çiftçilere dağıtılmıştı. Bankalar, petrol şirketleri, enerji üretimi ve büyük ölçekli sanayinin %90'ı devletleştirilmişti arkadaşlar. Hafız Esad'ın 1970'te gerçekleştirdiği, yani şimdiki Beşar Esad'ın babası Hafız Esad arkadaşlar, 1970'te gerçekleştirdiği ve resmi tarihte onarım hareketi olarak adlandırılan darbe, Suriye'de Baas Partisi'nin radikal dönüşümünün de başlangıcı oluyor. Esad seleflerinin militan devrim anlayışı terk edilerek ordunun parti üzerindeki de kontrolü arttırılıyor arkadaşlar. Esad döneminde parti ideolojisi ciddi bir değişime uğruyor. Pan-Arap ideolojisi neredeyse tamamen terk ediliyor ve sosyalist dönüşüme öncelik veriliyor. Parti Sovyet bloğuna sıkı sıkıya bağlanıp ulusal ilerici cephe çatısı altında Marksist, Leninist partilerle ittifak kuruyor arkadaşlar. Partinin dönüşümüyle birlikte Esad ailesi etrafında bir kişilik kültü inşa edilmeye başlanıyor. Resmi devlet biyografisi bu felsefeyi Esadizm olarak tanımlıyor ve Hafız el-Esad liderliğindeki yeni Baas, Nasırcılıktan faydalanan ama onu aşan, geleneksel Baasçı okulu aşan, çağdaş ihtiyaçlara göre geliştirilen yeni bir akım olarak nitelendiriliyordu. 1970'lerden itibaren parti ideolojisi anti-Sünni bir yönelim kazanmakla suçlandı arkadaşlar. Resmi propaganda Alevi çiftçileri zengin Sünni toprak sahiplerine karşı kışkırtarak Sünni tüccar ve sanayicileri millileştirme ve sosyalist devrimin düşmanlığı olarak gösterdiği iddia ediliyordu. Bu durum Sünni çoğunluğun Esadist rejime ve Baas Partisi'ndeki Esad çevresinin hakimiyetine karşı da tepkisini arttırdı doğal olarak. Soğuk Savaş döneminde Suriye Sovyetler Birliği'nin sadık müttefiki oldu. 1980'de imzalanan Dostluk ve İşbirliği Anlaşması ile Suriye ordusu Sovyet standartlarına entegre edildi. Hafız Esad sosyalist ekonomi ve dış politika taahhüdünde bulundu ve Sovyetlerin Afganistan'ı işgalini açıkça destekleyen az sayıdaki otokrattan biri oldu arkadaşlar.
2000 yılına gelindiğinde Beşar Esad'ın göreve gelmesiyle parti yeni bir döneme girdi. Başlangıçta reformist bir imaj çizmeye çalışan Beşar döneminde babasının iç çemberi çok daha dar bir elit grupla değiştirildi. Beşar döneminde önemli bir değişim de Baas Partisi'nin pratik öneminin sona ermesiydi arkadaşlar. Parti Beşar'a bağlılığı onaylamak ve 2000'lerde Şam Baharı sırasında ortaya çıkan bağımsız sivil toplum gruplarına, siyasi aktivistlere ve reformcu seslere karşı baskıları desteklemek için resmi bir yapıya indirgendi. 2011'deki Suriye devriminden sonra rejimin dini muhaliflere yönelik baskısı da arttı. 2021'de Beşar Esad Suriye Başmüftülüğü makamını tamamen ortadan kaldırdı arkadaşlar. Bonn Uluslararası Merkezi Orta Doğu Çalışmaları Profesörü Dr. Esther Menghaus'a göre Esadizm Baasçı devlet tarafından Suriye vatandaşlarının bağlılık ve yüceltmesini harekete geçirmek için teşvik edilen bir çeşit devlet dinine dönüştü. Ayrıca bilinmesi için değinmem gerekirse de Suriye'de Esad rejimi seçimlere genel olarak muhalefetin seçime katılmasına izin verilmeyerek yapılıyordu. Böylece tek aday olan Esad devlet başkanı olarak seçiliyordu. Bunları biraz daha açmak gerekirse özellikle 2000 yılında babasının vefatı üzerine Suriye'de anayasa değiştirilerek başkanlık yaşı 34'e indirilmişti. Yani Beşar Esad'ın yaşına ve diğer muhalefet partilerinin seçime girmesi engellenerek Beşar Esad doğal olarak başkan seçilmiştir arkadaşlar. Özellikle 2014 ve 21 seçimlerinde devam eden iç savaş sırasında seçim sadece Suriye hükümeti tarafından kontrol edilen bölgelerde yapılıyor ve bu durum Birleşmiş Milletler tarafından da kınanıyor arkadaşlar. Ve günümüze gelindiğinde herkesin malumu olduğu üzere 8 Aralık 2024 yani bugün HTŞ liderliğindeki cihatçı grupların 27 Kasım'da başlattığı saldırıları sonucu Halep, Hama, Humus'tan sonra başkent Şam'ın da düşmesi sonucu Esad ve Baas dönemi tamamen kapanmıştır arkadaşlar. Şam'ın düşmesiyle birlikte Esad da ülkeyi terk etmiştir. Bununla birlikte iç savaş sebebiyle ülkelerinden kaçan halk yavaştan geri dönmeye başlamıştır. Bunları da zaten televizyonlarda izliyoruz. Umarım hepsi için bir geri dönüş hareketi olur. Bu ve herkes kendi vatanında mutlu mesut yaşar diyelim. Bizim ülkemizde yaşadığımız, daha doğrusu yaşamak zorunda kaldığımız sosyo-kültürel farklılıklarda umarım en kısa zamanda son bulur. En azından temennim bu yönde diyelim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki içeriğimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.